Merhaba arkadaşlar, Haydi Pis'ten hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ın 4 değil 5. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada bir kardan adamımız yapmıştık. En son golem yapmıştık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bakalım bir ne yapabiliriz? Elmasımız falan filan var. Kömürümüz var. Demirimiz var. Demiri şöyle koyalım. Heh. Obsidyen. Obsidyen gerek arkadaşlar. Ben hemen mağaraya inip geliyorum arkadaşlar. Obsidyen alayım arkadaşlar. Şunu kırayım. Şöyle atlayalım. Geldik arkadaşlar. Şuradan lav alalım arkadaşlar. Da lav niye almıyor? İyi mi, lav almıyor. Aldı lavı şimdi arkadaşlar. Şöyle çıkalım bir yukarıya. Hemen havuza şunu koyalım arkadaşlar. Ondan sonra obsidyen yapalım arkadaşlar. Ya da su da götürebilirim oraya. Bir su götüreyim. Atarım hemen suyu arkadaşlar. Hiç uğraş. Hava mı kararıyor yoksa bana mı öyle geldi? Heh, bir tane obsidyen oldu. Hava kararıyor galiba. Şunu alalım. Kıralım hemen arkadaşlar. Hadi lan. Heh, az kaldı. Tamam, kırıldı. Aldık mı? Aldık. Süper. Şuradan şöyle. Yatalım arkadaşlar.
Şöyle çıkalım tekrardan. Su alalım. Aynen su alalım. Oraya bir obsidyen su atalım. Şuradan suyu aldık arkadaşlar. Niye donduk? Acaba niye dondu? Şöyle şuradan aşağı inelim. Atladık ama. Aa, böyle olacağını tahmin etmiştim. Biliyordum böyle olacağını. Neyse. Şuradan bir tane daha alalım. Öyle öyle yapacağız. Kaç tane lazımdı bilmiyorum ama. Siz arkadaşlar isterseniz ben videoyu burada durdurayım. Obsidyenleri yaptıktan sonra geleyim arkadaşlar, tekrar videoyu açayım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, obsidyenleri yaptım. Bir 10-15 dakikamı aldı ama yaptım yine de. Şuraya da şöyle kazmayla kazdım. Burada yapacağım arkadaşlar. Nasıl olacaktı? Heh, dur. Aklıma geldi. Şu üçe şöyle şöyle şu şu 1 2 3 tane miydi ya? Ben 3 tane diye biliyordum ama. Şunu şuraya yapayım. 3 tane buraya, 1 2 3 tane buraya ama yetmedi. Maalesef yetmedi. Tekrar yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Nether'ımız yaptım şimdi. Yaptım arkadaşlar. Hadi hayırlı uğurlu olsun dedik bir ve Nether karşımıza arkadaşlar. Şöyle içine bir girelim. Bir girelim hemen. Tekrar gelelim.
Ne oldu la? Oo abi kasıyor ya. Şöyle çıktık. Anam. Gördünüz mü arkadaşlar şu boşluğu? Boşluğa bak ya. Biraz şuradan bir... Bunlar şeydi galiba ya. Sönmeyen ateş falan filan. Öyle şeyler vardı diye biliyorum. Hemen şuradan kazayım. Şuradan bir 20-25 tane alayım. Ya da 3-4 tane yeter ya. Anam. Ne oluyor lan? Bir koydu bana. Bizim Nether'ımız buradaydı. Hemen Nether'ın içine girelim. <laughs> Ve gidelim. Atıyor çünkü. Ateş atıyor arkadaşlar. O yaratık. Nasıl desem, nasıl bir yaratık. Değişik bir yaratık var ya orada. Gideceğiz, Nether'a da gideceğiz arkadaşlar. Full şey yapalım. Şunları alayım. Şöyle bir yemek yiyeyim arkadaşlar. Karnımı doyurayım. Şimdi ne yapacağım? Yapacağım demiştim ya. Şöyle şuraya granit yok, granit değilmiş ya. Nedir taşı? Aynen. Bir şurama, bir şuraya, bir buraya, bir de buraya şöyle koyacağım arkadaşlar. Hatta şuraları da şöyle şöyle koyayım. Ondan sonra arkadaşlar buralarda doğmamaması için zombiler vesaireye, onların doğmaması için sonra bunları şöyle çakmakta yakacağım arkadaşlar. Gece gündüz yanacak. Şöyle şu daha yanıyor. Arkadaşlar hiç fark ettiniz mi? Orada bir tane domuz var. Ne zaman buraya gelsem o domuz hep orada. Ya sıkıştı. Anam yanıyor.
Anne. Verir misin?
Yanıyor Allah.
Anne bardak yok ki.
Ne yapacağım? O zaman kır. Kır abi, kır kır kır. Yakıyor. Her yere yakıyor.
Gitti ev gitti. Yanıyorum lan. Hala mı yanıyor? Anam. Yine yandı. Hala yanıyor ya. Neyse şuralarda dursun o zaman. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bizim kardan adamımız orada. Tamam. Şuraları koyalım o zaman. Aynen. Şuralara bir de şu karın olduğu yere koyarsak evin çatısı gitti. Hala yanıyor. Yanıyor abi. Daha sen ne yanıyorsun ya? Son. Evin içine kadar sıçramış. Anasını satayım. Hah şu da yanıyor. Abi akşam oluyor zaten. Yat. Öleceğim. Hı. Hemen yatalım arkadaşlar. Uyuyalım zombi gelmeden. Ve onu uyandık. Şimdi üstümüzde varmış Allah'a şükür. 60 tane. Şuraları kapatalım hemen. Ya Allah'ım ya. Yaktık. Her yeri yaktık anasını satayım. Gitti her şey. O kadar omur odun falan vardı. Hepsi gitti. Neyse ya. Evi yaktık. <laughs> İnşallah buradan şuraya sıçramaz falan. Hı, şuralarda var. Şu da varmış. Başka şura var. Şuranın ikisi. Değil mi? Aynen. İki tane var. Şu nedir şeyini de alayım. Bunlar sönmüş. Neden sönmüş? Hı. Evet arkadaşlar. Bir bölümümüzün de sonuna geldik arkadaşlar. Şunu da koyayım. Bir dahaki bölümde arkadaşlar ne yapacağımı anlatayım size. Daha kolay nasıl maden kazarız, öyle bir video çekip atacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz beğenme butonunu basmayı unutmayın arkadaşlar ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir videonu. Beğenmediyseniz de beğenin artık, Allah Allah. <laughs>